Bugün Burdur iline bağlı, Burdur il sınırları içerisinde olan Sagalassos Antik Kenti'ndeyiz. E, Pisidia bölgesinin en önemli kentlerinden birisi Sagalassos ve şu anda Sagalassos'un antik tiyatrosunu ziyaret ediyoruz. Gerçekten e, hayran olmamak elde değil. Yani çok uzun bir zaman dilimi öncesinde bu medeniyete sahip olmak, bu tiyatro kültürüne sahip olmak çok takdir edilesi ve benim fikrimce hayranlık duyulası bir konu. Ee, çok güzel bir antik şehir. Yolu düşenleri mutlaka ziyaret etmesini tavsiye ederim Sagalassos. Tabii diğer Pisidia antik kentleri, Selge olsun, e, farklı farklı köprülü kanyon tarzı oralarda da bu e, güzel Pisidia egemenliğinin izlerini görebiliyoruz. Detaylı bilgiler için daha sonra yeniden görüşmek üzere. Şimdi biraz bu güzel antik kentimizi gezelim. Hoşça kalın.